Van'ın Özalp ilçesinde sokak hayvanları unutulmadı. Özalp Belediyesi ve Haçiko Derneği üyeleri tarafından ilçede belirli alanlara mama bırakıldı.
Van'ın Özalp Belediyesi ve Haçiko Derneği üyeleri tarafından sokak hayvanları için belirlenen alanlara mama bırakıldı. Haçiko Derneği ve Özalp Belediyesi toplumda hayvan sevgisi bilincini geliştirmek, hayvan hakları ihlallerinin önlenmesini sağlamak ve bu doğrultuda kamuoyunu doğru bilgilendirmek amacıyla harekete geçti.
Çok hasta ya.
Dernek üyeleri ve belediye ekipleri ilçenin muhtelif bölgelerindeki sahipsiz hayvanları beslemek için çalışmalar yürüttü. Özalp Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleriyle Haçiko gönüllüleri sahipsiz sokak hayvanları başta olmak üzere tüm hayvanları doğal yaşam ortamlarına geri kazandırmak, yardıma muhtaç hayvanların bakım ile tedavilerini sağlamak ve kamuoyunun ilgisini bu yöne çekmek amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Haçiko Derneği Van Şubesi ile Özalp Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri sokak hayvanlarına dikkat çekmek ve beslemelerine yardımcı olmak amacıyla ilçe merkezi ve mahallelerini gezerek buradaki sokak hayvanlarını kendi elleriyle besledi.